tr.beincrypto.com'a bakıyoruz bu sefer. Solana fiyatı %27 düzeltme sonrası toparlanma belirtileri gösteriyor denmiş yazıda. Solana fiyatı 22 Kasım'da yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşıyor denmiş. Ancak o zamandan beri düzeltici bir aşamada, şu anda bu zirvenin %27 altında işlem görüyor. Son teknik göstergeler karışık sinyaller veriyor. Düşüş eğilimi hafifleme belirtileri gösterse de hala piyasaya hakim durumda. BB Trend son düşük seviyesinden iyileşmesine rağmen negatif bölgede kalıyor. DMI, DMI ise mevcut düşüş trendinin gücünü kaybettiğini gösteriyor. Sol 195 dolarda kritik direncin yakınında gezinirken fiyat hareketi yükseliş sinyallerinin güç kazanıp kazanmayacağına veya düşüş baskısının artıp artmayacağına bağlı olacakmış. Solana BB Trend kaynak TradingView alınmış, bir görsel paylaşılmış. Piyasa duyarlılığında potansiyel bir değişim olduğunu gösteriyormuş BB Trend. Bu yukarı yönlü hareket hala negatif bölgede olsa da satış baskısının hafifleyebileceğini ve alıcıların piyasaya temkinli bir şekilde yeniden girmeye başladığını gösteriyormuş. BB Trend veya Bollinger Band Trend, Bollinger Bandlarından türetilen bir momentum göstergesidir diye de indikatörün bandın detayı biraz paylaşılmış. Solana, DMI, DMI yakında bir yükseliş gösterebilir. Solana yönlü hareket endeksi DMI grafiği ortalama yönlü endeks ADX şu anda 34 olduğunu ve bir gün önce neredeyse 50'den keskin bir düşüş yaşadığını gösteriyormuş. ADX'in 25'in üzerinde olması hala güçlü bir trendi işaret etse de son düşüş solun mevcut düşüş trendinin gücünün zayıfladığını gösteriyormuş. Tekrardan bir DMI, sol DMI verisi paylaşılmış. Kaynak TradingView gösterilmiş. Haberin aslında yazının detayı var. tr.beincrypto.com'a bakabilirsiniz.